Merhaba sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa olanlar. Ee, bakalım iki bin yirmi beş yılında sizleri neler bekliyor? Evet Alaittin, bizlere neler söylemek istersin?
Merhabalar, Boğa burçları hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılı tabii ki çok fazla gündemlerle karşımıza gelecek. Detaylarını her ay yaptığımız videolarla sizlere aktarmaya çalışacağız. Ama şöyle bir yüzeysel, çok detaya girmeden bir bakalım bakalım. iki bin yirmi beş yılında sizlerin ana noktalarınız, en fazla olayların size temas edeceği noktalar, hatırlatmada bulunacağı noktalar neler olacak? Şimdi geçtiğimiz yıldaki tutulma hatlarımızı e, Koç ve Terazi burcundaydı. Bu, tut, bu seneki tutulma hatları Balık ve Başak hatları üzerinde olacak. Sizlerin birinci önceliği daha ziyade bu sene eğer evliyseniz, evli olan boğalar için çocuklarıyla ilgili gündemlerinin çok fazla olacağı, yeni bir şeylere belki başlatmak olabilir bu. Yeni bir sürece girmek olabilir ama çocuğunuzla ilgili gündemleriniz ilk sırada yer alabilir. Eğer evli değilseniz, bekar olan boğalar için de daha ziyade yeni bir takım hobiler edineceğinizi düşünüyorum bu yıl ve oralarda e, belki biraz daha ön planda olabileceğiniz, olmak için bir takım gruplara katılacağınız, arkadaş çevrelerinizde bir takım değişikliklerin olması, belki onlarla beraber bir takım aktivitelerde bulunacağınız ama yoğun derecede gündemlerinizin en büyük etkilerini gösterici alanlar olacağını düşünüyorum bunların. Özellikle bu yılın ilk altı ayı içerisinde aklınızdan geçen ama daha henüz kimseyle paylaşmadığınız bir takım projeleriniz varsa bu projelerinizin hayata geçirmeniz söz konusu olabilir bu yılın ilk altı ayı içerisinde. Ve bu projelerinizin belki bir eğitime başlamak, belki bir yabancı dil öğrenmek veya yarım bıraktığınız bir şey varsa ya şunu tamamlayayım dediğiniz, kendinize iyi gelecek, kendinize değer katacak ama böyle biraz yüksek eğitim niteliğinde olan konularınız ön plana gelebilir. Bunlarla ilgili bir takım harekete geçeceğiniz, başlatacağınız aktiviteleriniz olması muhtemel görünüyor. Bazı boğalar için de yurt dışı konuları varsa ama henüz bunlar netlik kazanmadıysa belki bir takım yurt dışı seyahatleriniz olabilir veya e, orayla ilgili tatil planlarınız vardır ama bunları bu yılın e, ilk altı ayı içerisinde devreye alacağınızı, gündeme getireceğinizi, bir takım planlar yapacağınızı tahmin ediyorum ben. Bunların dışarısında eğer mahkemelik süreçleriniz varsa yine yılın ilk altı ay içerisinde oralardan bazı haberlerin gelmesi söz konusu. Dileyelim bunlar olumlu nitelikte olsun. Şu an için bunların olumlu olacağını ben düşünüyorum. Yine ortaklı bir iş içerisinde olanlar, yani serbest çalışan eğer boğalar varsa bu yılın gündemlerinde ikili ilişkileriniz ve ortaklıklarınız söz konusu olabilir. Orada aslında yılın Merkür retrolarını takip etmenizi tavsiye edebilirim sizler için bu yıl. Çünkü bunlardan bir tanesi özellikle sizin ikili ilişkilerinize bir takım hatırlatmaya dair vurgular yapacak. Evliyseniz belki eşinizle, ortaklık bir işiniz varsa bu konularda veya ikili ilişkilerinize size telafi edebileceğiniz bazı dönemleri, bir takım duyguları hatırlatması söz konusu olabilir ve bunları telafi edebileceğiniz bir zaman dilimi sunacağını düşünüyorum size. Diğer taraftan bir konumuz daha olacak, hatırlatma niteliğinde gelecek olan size özellikle aileyle ilgili bir durumunuz olabilir. Bu yılın e, ikinci altı ayında aileniz içerisinde bir takım gündemleriniz olacak. Kendi kök aileniz içerisinde, içinde ve bunların e, belki bir bu biraz kalp kırıklığı olabilir veya bir takım zorlanmalı bazı görüşmeleriniz, zor durumda kalınmış bazı konular olabilir ama bunların düzeltilebilmesi, temizlenebilmesi, ortaya çıkarılabilmesi için güzel bir zaman dilimini getirecektir karşınıza. Bunlarla beraber yılın ikinci yarısı, yani hatta yılın dördüncü çeyreğinde bir gündeminiz olacak ki özellikle vereceğiniz bir kararlar var. Bu kararlar belki sizlerin arkadaşlarınızla beraber yola çıkacağınız bir program, bir aktivite, bir iş yapma durumu söz konusu olabilir. Çok yoğun bir şekilde kurduğunuz, e, aklınızdan geçen her neyse onu getireceğiniz, nihayete erdireceğiniz ve sonlandıracağınız, yani olumlu bir şekilde yönlendirebileceğiniz, kararları alacağınız bir dönem olabilir. Bu sene biraz belki hayallerin peşinden gitmek için de bence güzel zamanlar var. Çünkü özellikle bu hattaki tutulmalar, Başak'taki tutulmalar zaten size çok güzel bir açı etkisi yaratıyor. Yani olumsuz giden bir yapı varsa da onun akıcı bir şekilde hayatınızdan dışarı çıkması söz konusu olacak. Bazı boğalar için mesela yeni flörtlerin gelmesi söz konusu olabilir ve bu güzellik de gelecek gibi görünüyor. Çünkü çok olumlu bir e, açısı var. Bunu değerlendirebilirsiniz. Özellikle beşinci evden alacağınız Başak Burcu'ndaki e, tutulmayı sizin hayatınıza, eğer bekarsanız, birlikteliğiniz yoksa yeni birilerini getirmesi de söz konusu olacak ve bunların e, gelişinin çok keyifli olacağını düşünüyorum. Güzel bir yıl olsun size. Geri kalan zamanlarda da aylık yorumlarımızı takip etmenizi ve ile eklemek istediğiniz konuları, merak ettiğiniz konuları bize yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Güzel bir yıl olsun, mutlu yıllar.
Yıllar, sevgiler.